Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugünkü durağımız Denizli Merkez. Denizli'de sektöründe marka bir isimdeyiz. Nasip Bisiklet firmasına konuk olduk. Yanımızda da işletme sahibimiz Mehmet Aktaş bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz öncelikle bizleri ağırladığınız için.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyelim. Tekrar Mehmet Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz. Değinmeden önce ben sizleri tanıtmak istiyorum ekran başındaki izleyicilerimize.
Hı hı.
Mehmet Bey kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ee, ya bu sektöre girişim babam sayesinde oldu. Baba mesleğini devam ettirmekteyim. Ee, babam bin dokuz yüz seksen dörtte e, bayram yeri olarak hitap ettiğimiz yerde e, bir işletme kuruyor. Bisiklet üzerine, bisiklet tamirciliği üzerine. Ee, o yıldan itibaren e, gün geçtikçe ve kalitede arttıkça da e, hizmete devam etmeye başladık. E, ben de bir müddet sonra zaten yazları çalıştım, kışları okudum.
Hı hı.
E, ondan dolayı on sekiz senedir de bu mesleğin içerisindeyim. E, askerliğimi yaptıktan sonra tamamen kendimi buna adadım e, ve gün geçtikçe de güzel bir hizmet vermeye devam ediyoruz.
Baba mesleğini devraldık diyebiliriz.
Baba mesleği tabii.
Baba hala devam ediyor mu bu arada?
Devam ediyor, devam ediyor. O da aşağıda devam ediyor.
Çok güzel. İki tane yerimiz var.
Hı hı.
Ee, öncelikle babanızın açtığı yerden biraz bahseder misiniz? Konsept olarak neler sunuyoruz?
Konsept olarak e, satış, tamir, montaj, e, parça, yedek parça satışı. E, ekseriyette genelde tamir üzerine ağırlıklı orası. E, tabii sıfır bisiklet, yedek parça satışları da hala devam etmekte orada.
Hı hı. Burada şu an bulunduğumuz içeris-, e, yerde de siz bulunuyorsunuz.
Tabii kesinlikle aynı konsepte devam ediyoruz.
Biraz hizmetten bahsedebilir miyiz? Ne tür hizmetler sunuyoruz?
Ne tür hizmetlerde bulun-, sunuyoruz? E, tamirde, serviste, ekseriyette Denizli'de hani güler yüzlülüğümüz olsun, e, yetenek olarak veyahut da tamir servisliğinde, e, ileride seviyede olduğumuz için herkesi memnun bir şekilde bırakmaya çalışıyoruz. E, gün geçtikçe de bunları ilerletmeye çalışıyoruz. E,
Her iki yerde bisiklet üzerine ilerliyor.
kesinlikle yani başka bir şey yok sadece.
Ne tür bisikletler peki?
E, şimdi aşağı tarafta babamın olduğu yerde biraz daha e, yan sanayi ürün desek yeridir. Burada biraz daha profesyonel, biraz daha üst düzey bisikletler vardır. E, profesyonelden kastımız daha rahat e, gitmesi, kalitenin artması, e, keyifli bir sürüş haline getirmesidir.
Peki çeşitleri var mı bisikletlerin?
Tabii kesinlikle.
Biraz bahsedebilir miyiz?
E, yani çeşit olarak bir sürü çeşit var, bir sürü adlandırılmış şey var. E, tur bisikleti, yarış bisikleti, dağ bisikleti, tandem bisiklet, katlanır bisiklet. Yani bayağı bir çeşit olarak var. Yani yarış bisiklet dediğimiz zaten asfaltta kullanılan, e, genel olarak da televizyonda da e, bu Cumhurbaşkanlığı yarışları falan oluyor. Oralarda falan görmüş olduğumuz bisikletlerdir.
Hı hı.
Dağ bisikletleri ise biraz daha orman içerisinde E, hani oksijenin bol olduğu yerde, biraz daha kuşların, böceklerin olduğu yerlerde sürülen bir bisiklet tipi. E, tur bisiklette şehirler arasında ekseriyetle biraz daha rahat e, bisiklet tipidir.
Aslında bisiklet deyip geçemeyeceğimiz kadar çok e, ürün var burada. Yine bisikletin ürünleri, malzemeleri var.
Evet. Evet, evet.
Tamiri de var, satışı da var.
Tabii, tabii, tabii.
Peki neler yapıyoruz? Sektörünüz nasıl ilerliyor Denizli'de? Turlar yapıyorsunuz aynı zamanda. Biraz bunlardan bahseder miyiz?
Kesinlikle yani bize de e, kendimize ait, daha doğrusu benim de kendimde içinde bulunduğum gruplarım var. E, bu gruplarla beraber her hafta sonu, hafta içleri, hafta içleri akşamları ve sabah erken saatlerde turlar düzenleniyor. E, nedir? Sabah erken saatte yapmamızın sebebi mesela saat altıda kalkıyoruz, saat sekize kadar bir sürüş yapıyoruz. Bu da e, sabah erken kalkıp da dinçte durmamız ve günümüzün rahat bir şekilde geçirmemizi sağlıyor. E, önemli olan zaten sağlıklı yaşam öncelikle. E, turlarda da e, hafta sonları elli kilometre, minimum elli kilometre e, bisiklet kullanıyoruz. E, spor ve sevdiklerimizle beraber olmak amaç.
Hı hı. Maliyetin en düşüğünden en yükseğine kadar burada bisiklet bulabiliyoruz.
Kesinlikle, tabii tabii tabii. En düşüğünden en, en yükseğine kadar.
Nerelere kadar gönderiyoruz peki? Nerelerden müşterilerimiz oldu bu zamana kadar?
Yani kargonun e, ulaşabildiği her yere kadar sektörümüzü şey yapmak istiyoruz. Burayı kessek olur.
İlerletebiliyorsunuz, ürünleri yönlendirebiliyoruz.
Tabii.
Peki biraz hizmet anlayışınızdan bahsetmek istiyorum ben. E, hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Mehmet Bey?
Hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz? Ee, prensipli çalışmaya, e, daha da kendimizi nasıl geliştirebileceğimiz ve en önemlisi de müşterimizi memnun bırakabileceğimiz şekilde çalışmaya gayet şey, gayret gösteriyoruz. Ee, ve herkese de e, memnun bırakmaya çalışıyoruz.
Ürünlerimizin kalitesi de ortada zaten.
Tabii.
Marka ve bilindik markalarla çalışıyoruz burada.
Tabii yani dünyaca ve Türkiye'ce tanınan markalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani e, biz kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle her zaman arka, arkasındayım.
Zaten garanti süresi var. Verdiğimiz hizmetin de arkasındayız.
Yani sattığım malımın da vermiş olduğum teknik servisliğinde hep arkasındayımdır.
Peki sizlere bir talep gelmesi durumunda hangi telefon numarası ve web adresinden ulaşabilir izleyicilerimiz?
Ee, hangi web adresinden? E, w w w nokta nasip bisiklet nokta com. Ee, bunun yanı sıra Facebook adresinden de Nasip Bisiklet iki olarak da oradan da hizmet vermekteyiz. Telefon numarası olarak da sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz on iki on yedi on iki veyahut da cep telefonu olarak da sıfır beş yüz elli dört altı yüz kırk yedi otuz iki kırk telefonundan da irtibata geçebiliriz.
Yani hem sosyal medyalarınızdan hem web sitenizden hem de zaten orada da telefon numaralarınız var. Yine oradan da sizlerle bağlantı kurabilirler.
Tabii tabii kesinlikle.
Peki biraz sektördeki farkınıza değinelim o zaman. Sizler gibi birçok firma var. Bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden.
Evet.
Neden tercih edilmesi bir firmayız, neden tercih edilmesi gereken bir firmayız Mehmet Bey sizlere göre?
Neden tercih edilmeliyiz?
Öncelikle herkesle iç içe olmayı çok seviyorum. Yani insanlarla konuşmayı, kaynaşmayı çok seviyorum ve e, bisiklet sektöründe yıllarca yaptığım için sevdiğimden daha ileri düzeyi taşımak istiyorum. E, Bundan dolayı e, atıyorum dedim ya biraz önce, gruplar var, festivaller düzenleniyor. Hep orada tüm teknik servisini ben üstlenirim. E, Sponsorluklarım olmuştur. E, Yani yolda kalındığı zaman bile hemen araçla gidip de yapmışlığım vardır yani. O yüzden hizmet, tabii hizmetimizde sınır yoktur.
Vermiş olduğumuz hizmetin daima arkasındayız. Dediğiniz gibi sınırda yok.
Kesinlikle.
İşimizi iyi yapmanın yanı sıra tabii. Peki sektöre girerken siz neler hedeflediniz? Babadan devraldınız bu bayrağı. Burayı açarken, burayı tekrar kurarken neler hissettiniz?
Tabii babadan da. Yani neler hissettim? Ee, ilk başta tabii insan korkuyor. Hani olur mu olmaz mı diye. Ama tabii işi bildikten sonra, işin bir de arkasında sağlam bir şekilde yapmaya e, gayret gösterdikten sonra tüm işler yoluna giriyor. Yani hedefim e, denizde tek olmak diyeceğim ama <laughs> sonuç itibariyle yani iddialı bir hedefim ama e, bir bakalım, hayırlısı demek lazım.
İddialı bir hedef bence.
Öbürsü de
Zaten babadan öğrendiğiniz bu işi küçük yaştan beri sektörün içerisindesiniz.
kesinlikle.
Artık bilmediğiniz hiçbir şey yok. Tabii ki hedefleri yüksek tutmakta fayda var.
Tabii.
Peki ilerleyen günlerde var mı kafanızda projeler?
İlerleyen günlerde çok projelerim var. Yani şöyle diyeyim. Herkesi dükkanıma davet etmektense herkese kendi yerlerinde hizmet vermeye başlayacağım.
Güzel bir proje.
Seneye hani herkes yani aklına çocuğuna bisiklet bindirmek geldiği zaman "A, bisikletim arızalı" demeyecek. Direkt hadi oğlum hadi kızım bir bisiklet binelim dediğinde aşağıda bisikleti hazır olacak. Yerlerinde, evlerinde, depolarında, oralarda yapmaya başlayacağız.
Yani servis ayaklarına kadar götürecek miyiz?
Kesinlikle kesinlikle işte bu kadar büyütmeyi düşünüyorum.
İnşallah başarılı olursunuz attığınız her adımda.
İnşallah.
Peki son olarak buradan bizi izleyen izleyicilerimiz arasında sizlerle tanışan illaki müşterileriniz de vardır.
Hı hı.
Buradan onlara bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Yani e, buradan teşekkür etmek istediğim e, tüm deniz halkına özellikle teşekkür ederim. E, ve ayrıyetten benim için çok değerli abilerimiz var. Arkamızda durduğumuz, arkamda duran gruplar var. Beraber çıktığımız yola e, gruplarımızdakilerle. Hepsine çok çok teşekkür ederim. E, ve ben bu meslekte devam ettikçe de herkese de sonsuza dek gitmek isterim.
Evet.
Büyümeye de devam etmek isterim.
Tercih edenlere buradan teşekkür etmişken tercih etmeyenlere de sektöre ihtiyacı olan herkese burada zaten siz Nasip Bisiklet olarak varsınız.
Tabii kesin. Evet.
Bizler de buradan tavsiye olarak önerelim. Çok teşekkür ediyorum bu arada aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Mehmet Bey.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.